Selam arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Topkapı Sarayı'nın müzesine gidiyoruz. Bugün gerçekten hava çok sıcak. Yazdan kalma bir gün var. Muhteşem bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bu sokakta muhteşem, ilk defa görüyorum. İstanbul'da yaşıyorum ama ilk defa görüyorum diyebilirim yani. Evet arkadaşlar, burası da sarayın hamamı. Herhalde şurada duş alıyorlar. Gerçekten çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim. Harika bir yer Topkapı Sarayı. Ben de ilk defa geldim zaten. Bu da Osmanlı zamanında kalan teraziler. Şundan ne olduğunu bilmiyorum ama şurada yazıyor. Kantar diyor. Bunlar kantar olarak kullanılmış. Şuralara herhalde şeyler, kancaları takıyorlar, tartıyorlarmış. Bunlar da ağırlık olsun diye taşlar. Şöyle şurayı göstereyim. Bu da Sultan üçüncü Murad'ın oğlu Şehzade Mehmet'in sünnet şenliklerindeki kalaycılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pek gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, daha gezip göreceğiz. Bakalım daha neler var. Ama muhteşem bir yer. Çok güzel bir yer. Şimdi okların, kılıçların olduğu yeri bulmaya çalışacağım. Oraya gideceğiz. Bunlar da kapı ağaları arkadaşlar. Saadet kapısı, yani Babu Sade ağası. Bunlar şöyle göstereyim. Burası da arkadaşlar altın taht, yani arz odası. Padişahlar burada, önemli insanlar burada karşılık.
Burada törenler yapılırmış. Padişahlar burada tahtını burada alırmış. Şuralardan yavaşça şöyle şuraya doğru ilerliyoruz. Huzur veren bir yer. Muhteşem bir yer. Bu da Kabe'nin anahtarı arkadaşlar. Bu da Hazreti Davut'un kılıcı. Bu da Hazreti Musa'nın asası. Şu an görevliler kızıyor. Fazla çekim yapamıyorum. Bütün devlet adamları burada toplanırlardı. Sadrazamlar, vezirler. Her şeyi burada görüşürlerdi. Ama gizli bir toplantı değil. Gizli bir toplantı olarak yap- yapılmıyormuş. Burayı zaten Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz elli bir ile bin dört yüz seksen bir yılları arasında yapmıştır. Birçok yerde onarılmıştır. Bütün birçok padişah tarafından. Şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Şurası da bir yerlere gidiyor ama tuvaletlere gidiyor herhalde. Şöyle göstereyim. Lan arkadaş, ben buralara hiç gelmedim ya. Büyük biniş kapısı. Şadırvanlı sofa, sofaya perde kapısıyla bağlanan at rampası Fatih dönemine aittir. Kara Ağalar Mescidi. Burası da. Şöyle gidelim bakalım. Burada Ağalar Mescidiymiş. Arafat teçhir tefsirli çini tablo. Şöyle. Bu da Mescid-i Nebevi tasvirli çini pano. Evet arkadaşlar, burası da Harem Hümle Kapısı. Saray Hüreminden ana giriş kapısında da Kur'an-ı Kerim'in Ahzab suresinin elli üçüncü ayeti. Ey iman edenler, size izin verilmedikçe peygamber evlerine girmeyin. Yani burası da harem olduğu için buraya girişler sadece bayanlar. Bu da harem ağası herhalde.
Şöyle gösteriyorum. Cariyeler koridoru burası arkadaşlar. Burası cariyelerin koridoru. Şöyle devam ediyorum. Burası çevlik kalfa merdiveni. Sultanlar bile buralarda kalırlardı, bu odalarda. Şimdi böyle giriyorum. Bunların odaları galiba. Şurada da bir şey var. Çeşme gibi. Kendi odaları herhalde. Ama ne olursa olsun tarih her zaman güzeldir arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Kalfa. Burası da kuşhane mutfağı. Evet arkadaşlar, burası da hamam, hamam diyorum, pardon özür dilerim. Harem mescidi. Haremdeki kadınlar gelip burada namazını, ibadetlerini yaparlarmış. İşte her şey çok güzel burada. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben geziyorum, doyamıyorum valla. Tekrar yine geleceğim yani. Burası da üçüncü Murad'ın has odası arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman'a ait has odanın, has odanın yerine bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Sultan üçüncü Murad'ın emriyle Mimar, Mimar Sinan tarafından inşa edilmiş. Yapı yüzyıllarca padişahın özel dairesi ve resmi kabul salonu olarak kullanılmıştır. Üçüncü Ahmet Has odası burası da. Onların kaldıkları, oturdukları yerler yani. Şöyle gösteriyorum.
Evet, sonunda arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Özellikle de çekme, çekemediğimiz noktalar vardı. O noktalardan bir tanesi de Hazreti Süleyman'ın kılıcı, Hazreti Musa'nın e, asası. Bunlara izin verilmedi. Hazreti Yusuf'un e, sarığı olsun. Çekemedim size, size gösteremedim. Ama mutlaka mutlaka gelin, görün. Çünkü ben de e, hususi olarak yani çekim yapmadan gelip buraları rahat rahat gezeceğim arkadaşlar. Size çok güzel yerleri gösterdim. Harem, haremi gösterdim. Hareme özellikle kırk lira e, ayrıyeten ücret ödemek zorunda kaldık. Çünkü buranın kuralı böyleymiş. Ama kesinlikle gelip görün derim. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.